Regal Raptor Pilder'in nihayet yanındayız dostlar. O kadar çok istediniz ki incelememizi, ben de tüm şartlarımı zorladım. Gerçekten zorladım. E, firmayla tekrar tekrar iletişime geçtim. E, işte müsait bir zaman ayarlamaya çalıştık ve nihayetinde bugüne karar kıldık. Bugün artık Pilder'in incelemesini yapacağız. Sürüş testini yapacağız ve nasıl bir motor ben de çok merak ediyorum bu arada. Sizlerle paylaşmış olacağız. Tabii ki bu imkanı bize tanıyan öncelikle Regal Raptor'ı, Regal'i Türkiye'ye ithal eden firma yetkililerine ve aynı zamanda İstanbul Kısıklı'da bulunan Fırat Oto'ya teşekkür ediyoruz. Kendisi hem Regal Raptor'ın bayisi hem de Altay markasının bayisi. Şimdi fuarda şöyle bir genel anlamda incelemiştik dostlar. Şöyle internet sitesine falan baktığım zaman da motorla ilgili çok böyle detaylı teknik bilgiye ulaşamıyorsunuz. Ee, yine burada Mustafa Bey'den teknik belgesini rica ettim motorun. Hani e, beygir gücü nedir, Newton metresi, torku nedir? Onlarla ilgili bir teknik belge verdi. Buradaki bilgilere dayanarak e, ve kendi tecrübemle beraber e, öncelikle motosikletin bir özelliklerini size aktarmaya çalışacağım. Hem konfor hem kullanım özellikleri hem de e, teknik özelliklerini. Daha sonra beraber motora bineceğiz. Şöyle bir yol yapacağız ve motor nasıl gidiyor? E, işte ağır yapılı görünüşlü bir motor. yüz yirmi beş C C motoru, e, motosikleti götürebiliyor mu, kaldırabiliyor mu? Frenleri nasıl, viraja nasıl giriyor çıkıyor? Bunların hepsini sizlere deneyimletmeye çalışacağım. Ama bu noktada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımızı takip edin, abone olun diyeceğim. E, bildirim uyarılarını da açaca-, açın diyeceğim ama gerçekten biz Hayat Motorla Güzel kanalı olarak e, sizlerden gelen talepleri elimizde imkan varsa, imkan sağlanabiliyorsa firma ile iletişime geçip test etmeye çalışıyoruz ve ciddi emek harcıyoruz bu konuda. E, burada da size de aslında bir şeyler düşüyor gibi geliyor bana. E, biliyorsunuz katıl butonumuz var kanalımızda. Yani katıl butonuyla maddi olarak bizim kanalımıza bu testlerin devamı için destek olabilirsiniz. Bu noktada bize katıl butonuyla destek olmak isteyen dostlarımız da e, hemen kanalımızın ana sayfasında yer alan katıl butonuna tıklayarak oradan bize destek olmaya dostlarımızı bekliyoruz. Hadi başlayalım o zaman motosikletimizi incelemeye. Şimdi yapı olarak cruiser yapısında bir motosiklet, biliyoruz bunu. Ee, görüntüsü de oldukça hoş. Yani ilk bakıldığı zaman işte şuradaki Regal Raptor yazısını görmeseniz hani rengiyle mengiyle şöyle çizgisiyle falan bir Harley Davidson zannedersiniz bu motoru yolda giderken. Üzerinde yüz yirmi beş C C'lik motor bloğu var. O, yani beklendiği gibi on bir beygir gibi bir e, beygir gücü üretiyor ve dokuz Newton metre civarında da bir tork gücü üreten motor. E, bu motor yol testinde bize neler yaşatacak onu az sonra çıkacağımız testte birlikte bakacağız dostlar.
Ee, yine motosikletin fren sistemine baktığımız zaman önde çift diski ve çift pistonlu kaliperleri görüyoruz. Arkada da yine diskli yapı var. Ee, yine çift pistonlu kaliper kullanılmış frenleme açısından. E, maalesef yani üzülerek söylüyorum, A B S sistemi yok motorda. Ben böyle bir motorda A B S olmasını işin açıkçası beklerdim. E, şöyle fren hortumlarına falan baktığım zaman kombine çalışan bir fren sistemi gördüm. Ona, onu da birazdan deneyimleyeceğiz dostlar. Amortisörlere baktığımız zaman yine önde ters maşa amortisörleri görüyorum. E, ve oldukça kalın pistonlara sahip. Arkada ise dostlar yine hemen selenin altında yerleştirilmiş, dışarıdan görünmeyen, e, kapatılmış ProLink yapılı bir amortisörü görüyoruz. Yine amortisörün, e, arka amortisörlerin, amortisörün ayarlanabilir özellikte olduğunu da söyleyelim. Onun bilgisini aldık. Yine baktığımız zaman şurada tek maşa soldan geliyor e, ve bu tek maşayı da dediğim gibi ProLink amortisör destekliyor. Motosikletin yine aydınlatma sisteminin sinyalle olsun, arka stop lambası olsun, L E D olduğunu söyleyelim. Ön far halojen geliyormuş ama daha sonra bu motorun özelliğini söylüyorum. Bir L E D ampulle değiştirilmiş. Onu gördüm burada. Aynalar orijinal değil. Aynalar daha sonra de- değiştirilmiş. Normalde üzerinde standart bir ayna yapısı olduğunu söylediler. Şimdi teknik özelliklere şöyle bir baktıktan sonra dostlar gelin isterseniz konfor ve kullanım özellikleri e, neler? Yani şöyle bir motorun üzerine bunları daha çok deneyimleyeceğiz ama motorun üzerine bir çıkalım, e, oturalım. Şöyle bize ilk etapta neler hissettirecek ona da bir bakalım. Ondan sonra da çok beklemeden hemen yola çıkalım. Evet, şimdi tabii ki oldukça alçak e, yapılı bir motor. Dolayısıyla cruiser motora özgü olarak oturduğunuz zaman böyle dizleriniz falan hafif kıvrılıyor. Ee, şöyle ilk oturduğum zaman önümü de bayağı uzun bir depo beni karşılıyor. Dolayısıyla e, yani beklenenin aksine şu an ilk defa deneyimliyorum bu arada. Motosikleti böyle kullanmak <laughs> gerekiyor dostlar. E, bu da tabii yani uzun sürüşlerde insanı yorar mı? E, bence yorar gibi geliyor. Yani biraz racing tipi tarzı kullanıma uygun. Ha, burada ne olabilir? İleriye dönük şurada şöyle bir şey, sanki şunları söküp değiştirilebilir özellikte bir e, gidon yapısı görüyorum. Dolayısıyla aslında o da biraz daha böyle kişiselleştirilebilir bir özellik bize sunuyor. Hani Harley seven dostlarımız ne yapıyorlar? Gidon yapısını değiştiriyorlar. Hani ben olsam bu motoru alacak olsam alsam e, hemen abi şuraya bir tane gidon yaptırırım ve bu motoru şu şekilde kullanırım. Şu arka ve sürücü ayaklıklarının sabit yapılı olduğunu görüyorum. Yani artçı ayaklığı sabit yapıda, sürücü ayaklığı sabit yapıda. E, biliyorsunuz e, normalde bunlar hareketli oluyor. Hani bir sıkışma mıkışma durumunda ayağınızı korusun diye yaylı olur. E, bu ise sabit. E, bu hani güvenlik açısından bir sorun yaratır mı yaratmaz mı? E, onun için çok bir şey söyleyemeyeceğim.
E, oldukça ağır yapılı bir motor. Yani e, teknik veride baktığımız zaman yüz seksen beş yüz seksen altı kilolar civarında bir ağırlık verilmiş. E, dolayısıyla oldukça ağır bir yapılı bir motor olduğunu e, söyleyelim. Diğer motorlardan değişik olarak şurada mandallı bir yapıyı görüyorum. Mandallı yapıyı açtığım zaman karşımda dijital yuvarlak bir ekran, neoklasik tarzda bir ekran beni karşılıyor. Ee, ekran çok basit. İşte odometresi var. Trip odo değişiyormuş, yani düğmesi yok. Hani ilk açıyorsunuz odo, daha sonra trip'e geçiyormuş. Ee, yakıt göstergesi var, devir saati var ve vites göstergesi var. Başka bir de özelliği yok. Kütük yapısına baktığım zamansa yine dörtlü ikazı görüyorum burada. Ee, bu güzel. Ayarlanabilir fren manetini görüyorum. Bu güzel. Kütük yapısının bizim Çinli motorlardan aşina olduğumuz, hatta benim üç yüz D S'in de kütük yapısına benzer, yani o tarz, o kalitede bir kütük yapısı olduğunu görüyorum ki biliyorsunuz Çin menşeli bir motor. Tamamen Çin'den gelip e, getirilip satılan bir motor. E, şurada bir yakıt depo kapağımız var. Şöyle açılıyor. E, yine şöyle kapanıyor. Sele, yani yumuşak yapılı bir sele ve tam sizin güzel kavruyor şöyle oturduğunuz zaman ve artçı da ya da yeteri kadar aslında arkada alan sağlanmış durumda ki e, bu tarz motora binenler hani böyle kullanacak kullanıyorlarsa artçı için baktığım zaman şuralarda herhangi bir şekilde tutma yeri olmadığı için hani şurayı da tutmak biraz zor olur. Dolayısıyla artçının da sizinle beraber hani şu deponun yan taraflarına tutunup kapanması gerekir bu motorda diyorum. Motosikletin lastiklerine bakacak olursak yine yapısına, tarzına uygun olarak arkada oldukça geniş, yine önde ise e, oldukça büyük çaplı bir lastik konumlandırıldığını, teker yapısı konumlandırıldığını görüyoruz. E, önde yirmi bir inç, arkada ise on yedi inçlik lastik bulunuyor. Lastikler yine uzak doğu menşeli. Arkanın yine taban kısmının oldukça geniş olduğunu söyleyelim. Egzoz yapısına bakacak olursak dostlar yine şık bir egzoz var. Şurada hemen egzozun yuvarlak kazanını görüyoruz. E, sesini dinleyeceğiz yolda. Ona bir bakacağız beraber. Ne diyebiliriz motorla ilgili? Valla onun dışında da çok anlatacak edecek de bir şey yok. Zaten hani basit cruiser tarzı bir motor. E, dolayısıyla bence lafı çok uzatmadan yola çıkalım. Renk bilgisini ve fiyat bilgisini de isterseniz sona bırakalım.
Evet, hadi bakalım. Ee, yavaş yavaş çıkalım abi. Şunu da uzunu alalım. Değişik bir kullanım tarzı olan motor. Tabii en güzel tarafı ne? Şu ayaklar yere değiyor. Bak şu şeyler çarpmaya başladı. Onlara çok dikkat etmek lazım. Ayaklıklar katlanamaz yapıda olması aslında biraz sıkıntılı bir durum. Şöyle fren nasıl, arka fren. Evet hadi saldım çayıra, Mevlam kayıra gidiyoruz.
Hmm, çok değişik ya. <laughs> Bu ne abi? Evet, yani ilk etapta çekiş hani çok zayıf değil, onu söyleyeyim. Ne zaman dörde çıktık ya? Vitesler kısa tutulmuş dostlar, onu hissediyorum şu anda. Vitesler kısa tutulmuş. Dolayısıyla e, hani motorun daha çabuk hızlanabilmesi için. Vallahi çok oturuş pozisyonu hani şöyle ne kadar kullanabilirsin bu motoru? Ancak şehir içerisinde falan kullanabilirsin. Ben de şimdi enduro kaskıyla hep ayna arıyorum bu arada. Şöyle yapayım. Evet, şimdi görmeye başladım. Ama elimin altında kalıyor. Ee, bunun orijinal aynasını kullanmak iyi olurdu. Adam da üstümüze çıkacaktı az daha. Her zamanki gibi. Evet, birinci vites çok e, tam kalkış için, hani bu ağırlığı motor taşısın diye, motosikletin gücünü aktarabilsin diye oldukça kıra, kısa tutmuşlar gibi geliyor bana. Şuradan bir çevre yolla çıkalım. Bak üstüme çıkacak amca. Yani bir kalkış vitesi abi. Dolayısıyla hani yolda giderken ikide gitmekte fayda var gibi. Sinyali arıyorum bir saatte. Sinyali ters tarafa mı koymuşlar anlamadım ki. Sinyal nerede abi? Şu aşağıdaymış ha. Evet. Valla kullanımı oldukça zor bir motor, onu söyleyeyim dostlar. Şu an. Evet, şuradan bastık. İşte sürüş testini de zaten bunun için yapıyoruz. Deneyimlemek amacıyla. Titreşim var. Bir boşluk var. Onu hissediyorum. Bir tıkır tıkır vuruntu yapıyor. Hani vitesi hemen bitiyor vites. Çok kısa vites aralıkları. Bak tak tak. Duyuyor musunuz? Tek güzel tarafı şöyle oturabiliyor olmanız. Pek ayak peklerine e, titreşim veriyor, vuruyor. Fren güzel yalnız. Fren, frenlerin oldukça kuvvetli olduğunu söyleyeyim. Yani arka frende ön frende hızlıca cevap veriyor. Yine kombine çalışıyor. Arkayı sıksam da e, ön tarafta kapanıyor. Onu gördük. Oldukça titreşimli olduğunu söyleyeyim motorun.
Şu sinyali kapatalım. altı bin. İyi gidiş, fena değil. Kuvvetli. Yani beklediğimden daha kuvvetli bir motora sahip. Hani on bir beygir diyorlar ama hiç on bir beygir gibi gitmiyor dostlar. Onu söyleyeyim size. Yok. Motor, motor kuvvetli abi. on bir beygirden fazla bunun motoru. Evet, yani şehir içinde trafikte biraz yoruyor ama hani ne zaman keyif alırsın işte biraz daha böyle açık yolda gazlamaya başladığı zaman e, size keyif verecek bir motor gibi duruyor. Göstergenin tabii şurada olması tam göz, göz hizası, gözünün önünde. O da ilginç. Yani ilk defa bu tarz bir motor kullanıyorum. Böyle oturuş pozisyonunda bir motor kullanıyorum gerçekten. Çok ilginç yani. Hani o kadar eğiliyorum ki şu an yolu görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle dik mi durmak gerekiyor? Evet, şu vuruntuları sevmedim viteslerdeki. Bir tak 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 vuruntu yapıyor. Hani bakın gazı kesiyorum, açıyorum, bir vuruntu yapıyor. Şimdi dörtte açtım. Frenlerin kuvvetli olması güzel. Onu beğendim. Şöyle geçeyim abi. Hani ince yapılı bir motor, aralara girmekte zorlanmıyorsunuz. O da güzel o anlamda. Onu da paylaşmış olayım. Artık böyle bir deneyim olacak bu. Ee, yani o kadar kısa ki vites, vites hemen bitiyor. Yani şimdi mesela üçü açtım. Bitti. Çok açınca yemiyor. beş. Yani demin daha iyi gidiyordu sanki. Bacaklarınızla motoru kavrayabiliyorsunuz. O güzel. Hani olumlu olumsuz neler var onları paylaşmaya çalışıyorum sizle. Ee, sele biraz sert şu anda. Yani ilk etapta yumuşak gibi gelmişti bana. Hani oradaki elimizle yapmış olduğumuz kontrolde ama şu anda ise sert bir yapılı sele hissiyatı verdi bana. Motorun yani yönlendirmesi lastik yapısı itibariyle çok esnek değil doğal olarak. Onu görüyorum. Şuradan bir bağlanalım te- şeye, teme.
Sesi de güzel. Ses de fena değil, motor sesi. Bir inleme sesiyle gidiyorsunuz. Yani yüz yirmi beş C C ile bu motoru yürütmek için oldukça dediğim gibi kısa vites aralıklı, e, hani hızlı hızlansın, çabuk hızlansın. E, çünkü tork düşük ya abi, tork kurtarmıyor. Hani beygir yüksek, tork düşük. Belli bir şekilde so-, e, devirden sonra motor tıkanıyor. Şimdi basıyorum mesela beşte. doksan, doksan beş. Fabrika verisine göre daha yüksek sürat yapabiliyor. Fabrika verisi yanlış hatırlamıyorsam seksen beş kilometre civarında mıydı? Öyle bir şeydi. Yüzleri geçtik şu an. Amortisörler sert, doğal olarak sert yapılı. Yolda tutması açısından motoru. Evet, yüz on beş, yüz on altı, yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi, yokuş aşağı yüz yirmi iki gidiyor. Yani yüz yirmi beş C C için böyle bir yapılı motor için fena değil gidişi. Abi bildiğin drag motoru ya. Şöyle bakalım. Gidişi güzel. Freni güzel. Şöyle toparlamak gerekirse dostlar. E, lastikler hani çok deneyimleme şansımız olmadı ama e, bu genişlikteki bir lastik muhtemelen yani biraz yol tutuşu da iyidir diye düşünüyorum. Oturuş pozisyonu hiç bana uygun değil. Onu söyleyeyim. Orijinal aynalarını deneyimleme şansımız olmadı. Bu aynalarla çok kullanışlı değil. Onu söyleyeyim. E, sele biraz sert. Hani e, biraz uzun sürüşte yorabilir. Onu söyleyeyim. Onun dışında, dışında şanzıman işte dediğim gibi vitesler çok kısa tutulmuş. Hani drag motoru gibi hızlı kalkış yapabilmesi adına. E, gidişi stabil, amortisörler sert yapılı. Hafif e, zıplatıyor. Titreşim var.
Evet, Regal Raptor Pilder'i merak etmiştiniz. Ee, biz de kısa da olsa e, bu imkanı size sunalım dedik ve motor hakkında e, bir fikir sahibi olalım hem de izlenimlerimizi sizlerle paylaşalım istedik. Ve bugün Regal Raptor Pilder'in testini sizler için gerçekleştirdik. Amaçlı bir motor gibi geldi bana. Böyle şehir içerisinde hani e, yani ayağımı yerden kessin, böyle kullanayım falan değil. Tamamen bu tarz motoru, motora merakı olan kişilerin alıp da kullanabileceği bir motor gibi geldi bana. Fun Rider'la da bunu kıyaslamıştınız. E, Fun Rider'la tarz olarak çok farklı dostlar. Yani bunun Fun Rider'ın tarzıyla hiçbir alakası yok. Bu tamamen oturuş pozisyonu falan çok da değişik. E, belki motor hacmi olarak kıyaslamıştınız ama e, çok farklı yani. Yapılar çok farklı, kıyaslamak doğru olmaz. Yani Fun Rider tam bir cruiser. E, bu biraz daha böyle Cafe Racer tarzı bir motora benziyor. Yani çok amaçlı bir motor. Çok e, amaca hizmet edecek. Hani böyle bir motor isteyeyim, böyle yatsın. Böyle işte hani bir iki yüz elli cc olsa belki çok daha keyifli olabilirdi. Hani o gazlama e, keyfini alabilirdik ama öyle de bir durum yok. E, dolayısıyla hani alacak olan dostlar böyle bu tarz bir motor istiyorlarsa uygun, ama değilse hani ben motor öğreneyim, motora bineyim falan, ee, değil. Öyle bir motor değil bu. Tamamen amaçlı bir motor yani.
Evet dostlar, gelelim dediğimiz gibi renk ve fiyata. Ee, şimdi renk seçeneklerinde sarı rengi var ki çok güzel, ben çok beğendim. Hani ben olsam sarısını muhtemelen alırdım. Sarı siyah kanalımızın da rengi aynı zamanda. Ee, onun dışında kırmızı, beyaz e, ve siyah renkleri olduğu bilgisini aldık. E, fiyata gelince tabii artık günümüzde kur hareketliliği sebebiyle e, fiyatları hani yerinde tutmak çok mümkün değil ama bugün tarihi itibariyle diyelim, yani Haziran ayının bugün kaçı? on üçünde biz bu kaydı yapıyoruz. Bugün tarihi itibariyle yüz otuz dokuz bin beş yüz lira satış fiyatı olduğunu söylediler. Sizler için gerçekten çok büyük çaba sarf ederek bu motosikletin incelemesini ve e, test videosunu çektik, hazırladık. E, biz elimize geleni, el, kendimize düşeni yerine getirdik. E, şimdi sıra sizlerde. Hemen kanalımıza abone olmayanları kanalımıza abone olmaya, bundan sonraki bölümleri kaçırmamak adına bildirim uyarılarını açmaya e, bekliyoruz. Ve tabii ki bizlere destek olmak isteyen dostlarımız varsa onu da, onlar da katıl butonuyla bize destek olabilirler. Videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada, e, tabii ki çıkmadan onu da hatırlatalım. Her zaman dediğimiz gibi hayat motorla güzel, motorla kalın, hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.